Değerli dostlar, kıymetli kardeşlerim, muhterem misafirler, Selamünaleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sizleri mübarek akşamda en içten dileklerimizle selamlıyor ve aramızda görmekten büyük mutluluk duyuyoruz. Bu mübarek Ramazan ayında rahmet ve mağfiret ayı olan kutsal zaman diliminde üst üste 3. yıl iftar soframızda bir araya gelmenin sevincini yaşıyoruz. Bugünkü buluşmamız sadece bir yemek daveti değil, aynı zamanda kalplerimizin ve ruhlarımızın kardeşlik ve sevgi içinde birleştiği özel bir andır. Bu vesileyle Türk hükümetine ve misafirperver Türk halkına en derin şükranlarımızı sunarız. Onlar bizlere sadece evlerini değil, gönüllerini de açarak insanlık ve kardeşlik adına harika bir tablo çizmemize vesile oldular. Allah onlardan razı olsun. Bu güzel topraklara huzur, güvenlik ve refah bahşetsin. Rabbimiz oruçlarınızı, dualarınızı kabul etsin ve hepinize sevgi ve dayanışma nimetini daim kılsın. Bu kıymetli topluluğu mübarek kılsın ve hepinize hayırlı ve bereketli günler nasip etsin. Selamünaleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.